Sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Ayferi Zehra Öz. Kendisi İnsan Kaynakları Yönetimi Danışmanı. Ayferi Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz de iyi misiniz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben İnsan Kaynakları Yönetim Danışmanıyım. 30 yıldır bu mesleğin içindeyim. İlk işe başladığım dönemde eğitimci olarak başladım şirketlerde. Zaten eğitim fakültesi mezunuyum, İngilizce öğretmenliği. Aslında ilk hedefim, kariyer hedefim tabii insan kaynakları alanı değildi. Çünkü benim başladığım dönemlerde zaten insan kaynakları çok bilinen bir alan da değildi.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak personel yönetimi diye bilinirdi. Personel ve idari işler diye şirketlerde var olan bir bölümdü. Ben de bir işletmeye, ki ilk iş yerim Sabancı grubunda bir şirketidir. Dolayısıyla o anlamda biraz şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü eğitildim şirkette aynı zamanda. Eğitim alanında başladım. Fabrikada işçi eğitimi. Sonrasında şirketin toplam kalite yönetimi tarzı uygulamalarına geçişi söz konusuydu.
Hı hı.
Dolayısıyla eğitim alanında olduğum için toplam kalite yönetimi olsun, problem çözme teknikleri, istatistiksel proses kontrol gibi sanayi alanında da çalıştığım için bu alandaki konularda eğitim aldım. Ve eğitimler vermeye başladım.
Hı hı.
Fabrikadaki hem mavi yaka dediğimiz arkadaşlara hem beyaz yaka profesyonellerine. Sonrasında insan kaynaklarının diğer alanları da var. Malum sadece eğitim değil. İşte personel ve idari işlerin dışında eğitim dedik. İşe alım süreçleri, organizasyon geliştirme, eğitim geliştirme, işte çalışan memnuniyeti, organizasyonel kültür gibi gibi çeşitli alanları söz konusu. Ben de bunlara merak saldım. Aslında çalışarak öğrenenlerdenim. Dolayısıyla yabancı dil biliyor olmanın artısı var tabii. O dönem için yabancı kaynaklara ulaşmak, kitapları bulmak konusunda biraz çaba sarf ettiğim için malum çok yaşım da ortaya çıkıyor ama internet de yok o <laughs> dönemlerde. Dolayısıyla kendimi geliştirdim ve bu alanda çalışmak istediğimi işte bulunduğum ortamdaki yöneticilerimle de paylaşaraktan sonra alanımı genişlettim. Eğitimden işte organizasyon geliştirme dediğimiz alanlara, çalışan memnuniyetine, kültüre gibi gibi konulara ilgilenmeye başladım. Bu arada personel yönetimi yüksek lisansı yaptım. Hani yaptığım işle eğitimimi de biraz daha desteklemek amacıyla. Sonrasında bu gelişmelerin ardından işte yöneticilik seviyesine geldim. Başka şirketlere de transfer oldum aynı grup içerisinde. Yine şirketler içinde insan kaynakları alanında çalışmaya devam ettim.
Sonra bir süre sonra artık dedim ki hani bu bilgi ve deneyimimi sadece şirketler için ihtiyacı olan hani tüm firmalar için kullanmak istiyorum. Yani insanın bir anlam arayışı <laughs> içerisinde olduğu bir dönem geliyor. Dolayısıyla o dönemde işten ayrılarak bu alana girdim ve kendi işimle, kendi şahsen kendim çalışarak insan kaynakları alanında danışmanlık ihtiyacı olan firmalara destek vermeye çalışıyorum.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz ve tebrik ediyoruz.
Çok mersi.
Kendinizi geliştirmek adına birçok faaliyette bulunmuşsunuz aslında.
Evet.
Hem neyi istediğinizi bilerek emin adımlarla gitmişsiniz hem de eğitimlerle desteklemişsiniz kendinizi. Başarılarınız daim olsun Ayferi Hanım.
Teşekkür ederim.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Şimdi tabii her insan birbirinden ayrı. Hepimizin farklı yapıları, bilgi becerileri, karakterleri var. O bir kere bir. Ama meslektaş olarak baktığımızda benim en büyük farkım yaşayarak öğrenme diyebilirim. Yani okullu değilim, uygulayarak öğrendim. Her türlü farklı farklı sektörlerde çalışma imkanım oldu.
Hı hı.
Araştırma ve geliştirmeyi de sizin de dediğiniz gibi çok seviyorum. Kendimi geliştirmeyi o anlamda.
Hı hı.
Yeni şeyler var mı piyasada, sektörde? Bunlara hep dikkat ederim, takip ederim. Ve de tabii sadece bilgiyi elde etmek önemli değil.
Hı hı.
Bilgiyi uygulamaya koyabilme becerisi bence bu alanda çok değerli.
Hı hı.
Çünkü bizim içinde bulunduğumuz alan gerçekten nasıl söyleyeyim, biraz insan psikolojisi, biraz örgütsel psikolojisi, iş stratejisi hepsini birbirinin içine alıyor. Bir sürü bilgiyi toparlayıp tek bir odak noktası haline getirip bunu uygulayarak nasıl varsa bir problem nasıl çözüme ulaştırırız yaklaşımı önemli.
Hı hı.
Böyle bir düşünme sistematiği ve yaklaşım sistematiğim olduğunu düşünüyorum. Yani bilgiyi pratiğe dökmek, problemleri teşhis etmek ve çözüm alanları önermek diyelim.
Çok güzel. Kendinizi çok güzel tanımladınız ve izleyicilerimize ekran başındaki sizin gibi bu meslekte olmak isteyen kişilere de çok güzel bir örnek aslında.
Sağ olun.
Bravo. Peki biraz da böyle geleceğe dair konuşursak hedefleriniz ve planlarınız nelerdir Ayferi Hanım?
Aslında insan kaynakları yönetim danışmaları olarak yola çıkış sebebim dediğim gibi firmalara destek olmak bu alanda. Çok tecrübeli ve bilgili insanların bir süre sonra kendisini bu alanda geliştirmek isteyen küçük ölçekli de olsa firmalara destek olması ve değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ileriye yönelik olarak da aslında çıkış noktamda paralel devam ediyorum.
Hı hı.
Yani ihtiyacı olan işletmelere kendi ihtiyaçları dahilinde, kendi ritimlerine göre, kendi zamanlarına <laughs> göre plan dahilinde birlikte işbirliği yapmak aslında amacım.
Hı hı.
Neden böyle söylüyorum? Artık bu pandemiyle de bir ortam esnek olmaya başladı.
Hı Evet.
Ya esnek çalışma modelleri de geliyor. Ben de esneyim o anlamda.
Hı hı.
İhtiyaca yönelik olarak şekillenmek, uyumlanmak benim için önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla geleceğe yönelik de ihtiyaç dahilinde modüler de olsa, dönemsel de olsa ihtiyaç dahilinde destek verip girip çıkmak. Bunu yaparken de genelde bir şahıs olarak çalıştığım için işletmelerin içine giriyorum ve onlardan biri gibi, yani onların bir çalışanı olarak onu hissettikten sonra gerekli tavsiye, danışmanlık, sistem kurma, geliştirme neyse bunları yaparak çıkıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla dışarıdan hani çok böyle uzak kalan bir yaklaşımım yok. Firmayla bir olma taraftarıyım.
Hı hı. Çok güzel. Peki bu firmalar, kurumlar, sizden ne gibi taleplerde bulunuyorlar en çok?
En çok ağırlıklı olarak şöyle geliyor, işe alım çok talebi geliyor. Fakat ağırlıklı ben işe alım danışmanlığı yapmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bir de bir sonuç var işletmelerin karşılaştığı, problem olarak gördükleri. Çok sık işe giren ve çıkan oluyor.
Hı hı.
Buna turnover deniyor insan kaynakları terimleri içerisinde. Giriş çıkış çok olduğu zaman bir problem var demeye başlıyor firmalar. Acaba bu problem nereden kaynaklanıyoru bulmak adına genelde firmaların içine giriyorum.
Hıı.
Bir alarm duymadan aslında insanlar böyle bir ihtiyaca varlığından haberdar olmuyorlar.
Hı hı.
Doğal olarak çalışanlar da eğer içeride bir huzursuzluk varsa, bir çatışma söz konusuysa, işte işe girenler çok uzun kalmayıp çıkıyorlarsa, elde tutamıyorlarsa çalışanlarını gibi gibi konular ortaya çıkmaya başlayınca, su yüzüne çıkmaya başlayınca bir problemimiz var ama ne dendiğinde o zaman insan kaynakları yönetim danışmanı devreye giriyor.
Hı hı. Çok güzel. Burada da sizin dokunuşlarınızla verimlilik de artıyor, başarı da kaçınılmaz oluyor tabii ki.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Peki bu mesleği kimler yapabilir Ayferi Hanım? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Şimdi düşünüyorum bütün bu yaşadıklarım ve deneyimlediklerimi. Bence teşhis, problemi analiz etmek çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla analitik düşünme dediğimiz bir yetkinlik var. Yani olayları incelemek, parçalara bölmek, sebeplerini bulmak, birbiriyle bağlantılarını keşfedebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Bir tarafta bu var. Diğer tarafta bilgiyi edinme, öğrenme. Yani araştırma, geliştirme hem şirket içi hem şirket dışı hem mesleki anlamda kaynakları araştırmak. Sonrasında var olan bilgileri, bir sürü elinizde bilgi oluyor. Bu dönemde de öyle çeşit çeşit bilgiler geliyor. Ama bu bilgileri toparlayıp bir odak alanına yöneltmek, buna da genelde kavramsal düşünme deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu önemli bence.
Hı hı.
Ayrıca iyi ilişkiler, çünkü insanlarla çalışıyorsunuz.
Evet.
Yani iletişiminizin iyi olması gerekir. Hem yazılı hem sözlü dilinizin. Karşınızdakini anlama, kendinizi de tanıma çok önemli.
Hı hı.
Karşınızdakini tanıma da o önemli. Ve de yazılı dökülü sunum haline getirme, raporlama gibi beceriler de önem arz ediyor tabii.
Hı hı.
İlk aklıma gelenler bunlar oldu şimdilik.
Çok doğru, çok haklısınız. Ayferi Hanım, çok keyifli bir sohbet. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı ama programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir.
Hı.
Bu mesleği yapmak isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Şimdi her mesleği olduğu gibi severek mesleği yapmak lazım. Ben de çok şanslıyım. Gerçekten severek bu işi yaptım ve yapmaya da devam ediyorum. Dolayısıyla kişilerin yapısına uygun olup olmadığını keşfetmeleri aslında çok önemli. Genelde hani sosyal bilimler diye gözükse de aslında sayısal bilimleri de içeren bir meslek. Çünkü bir şeyleri analiz ederken verileri de kullanıyorsunuz. Dolayısıyla sadece sosyal beceri değil, sayısal becerilerde de ilerlemek ve bir miktar bu konuda da beceri sahibi olmak önemli diye düşünüyorum. İnsanları seviyor olmak ve ilişki içinde olmayı seviyor olmak gerekiyor. Çünkü insan kaynakları isminden de belirlendiği gibi hem çalışanlarla hem yöneticilerle hep insan ilişkileri içerisindesiniz. Dolayısıyla bu ilişkileri yönetebilme becerisi de bence önemli. O nedenle insan kaynakları alanında çalışmak isteyen hani gençlere olabilir özellikle <laughs> tavsiye. Eğer insanlarla ilişkileri seviyorsa, iletişimleri iyiyse, yazılı ve sözlü kendilerini iyi hissedebiliyorlarsa ve aynı zamanda olayları çözümleyip bir noktaya doğru odaklamak ve sunabilmek, ikna edebilmek, aktarabilme konusunda becerileri olduğunu düşünüyorlarsa bence yapabilecekleri bir alan ama insan kaynakları çok geniş bir alan. Yani işte daha önce bahsettiğim gibi işe alımı var, personel ve idare işleri var, eğitim ve geliştirmesi var, işte organizasyonun kültürü, gelişimi gibi konular var. Hani herhangi bir alanda çalışabilirler. Kendilerine en uygunu deneyerek de görebilirler diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ayferi Hanım. Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Ayferi Zehra Öz bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
NS Örme Boya Baskı Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.